Toplumumuzun yoğun olarak yaşadığı Harringey bölgesinde hizmet veren Rakkas'ın özel lezzetleriyle programımız devam ediyor.
Rakkas yöneticileri Garip Toprak ve Hasan Serçe ile birlikteyiz efendim. Bu hafta yine harika bir sofra bizi bekliyor. Türk kebapları. Tabii ki Ramazan ayındayız. Siz de iftar için Rakkas'ı tercih edebilirsiniz diye hatırlatalım. Şimdi Garip Bey, açılışta yaptığımız röportajda dediniz ki dünyanın birçok farklı mutfağından lezzetleri menüye yerleştirdik. Ama kendi toplumumuzu Türk kebabında unutmadık. Şimdi bugün de onların bazılarını aslında ekranlara getiriyoruz. Çünkü şu an masada olmayıp menüde olan birçok farklı lezzet de mevcut, değil mi?
Evet, tabii ki. Bu arada tekrardan hoş geldiniz ve tüm Müslüman aleminin Ramazan ayını en içten, en kalbi duygularımla kutluyorum. Hayırlara vesile olması dileğiyle demek istiyorum. Tabii ki bugün geçen hafta bahsetmiştik seninle birlikte Türk mutfağı, özümüz, Anadolu yemeği, onları sunmak istedik halkımıza. Bunların içinde Adana'yla başlayalım isterseniz. Hatay'a da yakın bir yerde zaten biliyorsunuz, 45 dakika benim olduğum yere İskenderun'a. Onun yanında lamb chop ve tavuk kanat.
Lamb çöp dediğimiz pirzola zaten.
Evet, pirzola. Biliyorsunuz artık İngiltere'de yaşıyoruz. Biraz İngilizceye de dönüyor bazı şeyler ama pirzola. Bunun yanında humus kavurmamız var. Çok güzel bir mezedir aslında. Meze olarak veriyoruz, insanlarımıza, halkımıza sunuyoruz.
Yani starter olarak mı geliyor bu tabak yoksa?
Tabii starter olarak geliyor. Bunun yanında cacığımız var. Türkiye'ye özgü bilirsiniz mutlaka çökertme. Koyun etinden yapılanı ve tavuk etinden yapılanı var. Yoğurtla birlikte karışımlı, güzel sosuyla birlikte. Çok farklı bir ağız tadı. Mutlaka sen de dene yani bunu.
Şimdi zaten izleyicilere onu söyleyeceğim. Şimdi birazdan bu makarnanın özelliğini de söyleyecek ama biz normalde burada çekim yaptıktan sonra bu lezzetlere bakıyorduk. Ama bu hafta geldik, önce bir güzelcene hepsinin tadına baktık. İnanılmaz lezzetler efendim. Karnımızı doyurduk çok şükür, <laughs> rahatız şu an. Güzel güzel rahat rahat çekim yapabiliriz, değil mi? Bu makarnayı da Hasan Bey sizden dinleyelim.
Bu makarna Chicken Alfredo diye geçiyor. Yani tavuklu, mantarlı, brokolili bir makarna. Krema soslu aynı anda. Bizim Rakkas'ta bayağı tutulan bir makarnamız bu zaten. Eskiden beri de vardı. Eski Rakkas'ımızda da vardı bu. Aynı anda bütün kebaplar, lamb şiş, tavuk şiş, pirzola, her tür kebap ürünümüz de var yani.
Yani Rakkas deyince aslında tabii ki dünyanın birçok farklı yerinden mutfak. Şimdi açılışın üzerinden herhalde 5. haftadayız bu hafta. 5 haftalık bir serüven devam ediyor ama hınca hınç dolu, birçok farklı konsepte müşterilerinizi ağırlıyorsunuz. Nasıl gidiyorsunuz abi?
Talepler çok güzel. İnsanlarımıza yemeklerini yedikten sonra, tatlılarını sunduktan sonra mutlaka ortağım ve ben görüşüyoruz kendilerine. Masa masa dolaşıyoruz. Kahvaltılardan sonra mutlaka, yani eşimiz burada, ailemiz de çalışıyor bizle birlikte. Masa masa insanlardan yorum alıyoruz. Nasıl bulduklarını, kahvaltıları, ana yemeklerini. Çok güzel talepler aldık. Çok güzel beğeniler aldık kendilerinden.
Herkes şu an çok memnun. Tabii ki ufak tefek eksiklerimiz oluyor. 4 hafta, bu 5. haftamız dediğiniz gibi. Bunları da düzeltmeye çalışıyoruz bu 5 hafta içerisinde. Eminim ki yani bir hafta içinde de o kalan eksiklerimizi de çok güzel bir şekilde tamamlayıp daha da bomba gibi halen devam ediyoruz yolumuzda.
Şimdi Hasan Bey, size sormak istiyorum. Bu masadaki favoriniz hangisi? Bunu sorayım. Bir de şunu soracağım. Tabii ki dünyanın birçok farklı yerinden menüye yemekleriniz mevcut ama Türk damak tadı, Türk kebaplarının yerini hiçbirisi tutmuyor herhalde.
Yani Türk kebapları evet tutmaz yani. Türk kebap öyle büyüdük, öyle sevilen bir şey zaten ama şu masada gördüğüm yani çökertme diyebilirim. Süzme yoğurt, kuzu etiyle yapılmış olan bu. Normalde tavuklu olanı da var.
Aa, yoğurt dibinde.
Bu yoğurt dibinde aynen tereyağıyla, üstte de patates var. Yani bu bayağı bizde tutulan bir ürün. Çökertmeyi çok seviyor zaten. Müşterilerimiz de çok seviyor.
Değil mi?
Evet, benim de favorilerden biri yani.
Sizin?
Lezzetler eğer bana sorarsanız bizim ağız tadımıza göre çok iyi. Ailem de hani deniyor ve çok beğeniyorlar ama biliyorsunuz herkesin ağız damak tadı farklıdır. Müşteri kitlesine soruyoruz gelen insanlara. İngilizler geliyor, İspanyollar geliyor, İtalyan müşterilerimiz çok. Türk müşterilerimiz biliyorsunuz çok fazla. Yunan müşterilerimiz fazla. Biz de soruyoruz masa masa tabii ki nasıl bulduklarını. Tabii ki bazı insanlar tuzlu bulabiliyor, bazıları baharatlı bulabiliyor. Ama genel olarak derseniz tad olarak çok beğeniyorlar lezzetleri. Ailemiz de deniyor. Dediğim gibi yapılmadan önce şeflerimiz, ustalarımıza biz deneyip de sunuyoruz insanlarımıza yemeklerimizi, etlerimizi. Biz beğeniyoruz. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur.
Vallahi biz harika beğeniyoruz. Tabii ki bu yemekleri ilk tadına baktığınızda verdiğiniz ifade çok önemli bence. Böyle ilk o çatalı ya da kaşığı ağzına attığınızda böyle hmm diye bir ses geliyorsa <laughs> o demek ki olmuştur. Şimdi tabii ki sevgili izleyenler, size şunu da söylemek istiyoruz. Biz bu sofrayı hazırlarken künefe ve katmer siparişi de verdik. Onlar da hazır herhalde, değil mi? Ha, geliyorlar zaten. Şimdi şunu da hatırlatmak istiyorum. Garip Bey künefeyi biraz önce kendisi bana elleriyle hazırladı. İnanılmaz bir lezzetti. Hataylı olmayla alakalı mı bu?
Zannediyorum belki olabilir ama afiyet olsun tekrardan. Evet, bu sefer ben hazırlamadım ama şeflerimiz hazırladı sana. Bunun biliyorsunuz kaymağını, tereyağını annelerimiz yapıyor burada. Özellikle de Hasan'ın annesi, Hasan Bey'in annesi geçen hafta yapmıştı zaten kaymak ve tereyağını.
Biz zaten yaparken de gördük kendisini.
Evet, siz de buradaydınız zaten yapılırken ama yayına vermedik onu. Bir bak, beğendin gerçi, sen yemiştin, ben hazırlamıştım sana onu.
Şimdi çok sıcak. Şimdi çok sıcak ama ben biraz önce tadına baktım. Katmer biraz farklı katmer. Bu biraz böyle normalde katmer biraz daha böyle kare dikdörtgen şeklinde oluyor, değil mi?
Evet, bir o Antep usulü oluyor aslında.
Öyle mi?
Bu biraz daha Hatay usulü oluyor.
Öyle mi?
Evet, içinde biliyorsunuz kaymak var zaten onun üstünde.
Bunun içinde kaymak mı var?
Tabii içinde kaymakla yapılıyor o da.
Bayağı çıtır çıtır olmuş ama.
Evet, çok güzel olmuş.
Oo.
Antep fıstığı var, kaymağı var içinde.
Mükemmel.
Biraz daha çıtırcıdır. Bu da Hatay usulü oluyor zaten. Üstünde kaymağıyla geliyor. İsteyene yanında bardak, ufak bir bardak süt de verebiliyoruz.
Öyle mi?
Veya su, tabii normalde Hatay'da sütle ikram edilir. Burada ama insanların biraz daha damak tadı farklı olduğu için biz bu şekilde tercih ettik.
Evet.
Ve beğeniliyor da. Bayağı beğeniliyor.
Beğenilmez mi ya? İnsanın iştahını açıyor gerçekten.
Evet. Yani yine favoriyi soracaksak künefe diyelim.
Sizin favoriyi sorayım mı gene? <laughs> Evet.
Hani her zaman künefe benim favorim.
Değil mi?
Yani Garip Bey de katmerci.
Katmerci mi o da?
Aynen, o da onu beğeniyor. Ama künefemiz bayağı lezzetli.
Bayağı lezzetli.
Yani.
Hocam her şey harika, lezzetler mükemmel, elinize kolunuza sağlık. Biz önümüzdeki haftalarda yine burada olacağız efendim. Farklı eğlenceler de düzenleniyor burada. Özellikle böyle akşam yemeğinizi yerken böyle farklı kostüm eğlenceleri, dans gösterileri, işte sihirbazlar geliyor değil mi? Bunların hepsini ekranlarınıza getireceğiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki tüm halkımızı iftara davet etmek istiyorum. Özellikle restoranımıza gelsinler, Türk mutfağını tatsınlar ve eminim beğeneceklerine. Çok teşekkür ediyorum.